Yolcu alamazsın, şunu yapamazsın, yarısı çalıştı, sokağa çıkma yasağı oldu. Bunların hepsi bize <clears throat> eksi yansıdı maddi yönden. Arabalar kapıda durmak zorunda kaldı. Tabii bu dünyayı ilgilendiren bir şey oldu. Pandemi dönemi. Ama biz de burada bu havada da o pandemiden çıktık, zam aldık dedik. Mazota zam geldi. Bir daha zam aldık. 3 gün üst üste mazota zam geldi. Aldığımız 3 gün içinde veyahut da bir ay içinde iyi oldu bütün şeylerimiz. Desteğimiz, zamımız, tabii Fatma Hanım sağ olsun destek verdi ama bugün destek de alıyoruz. Ama destek alırken de bizim aldığımız destek bu 2023'ün başına, yani bu önümüzdeki yılbaşı. Şurada 35 gün falan kaldı. Şimdi inşallah onu artırır. Artırmazsa bize bu destek yetmez. Niye yetmez dersen, bugün sigorta primi 3'e 5'e katlandı. Trafik sigortasından bahsedeyim, kaskodan bahsedeyim. Bunların hepsi hiçbir yerde değil. Herkesin arabası var. Rakamını kendi bilir. Artıp artmadığını arttı. Onun haricinde işte asgari ücrete zam gelecek. Aralığın 15'inde belli olacak. Aralık tahmin edeyim. O bizim dizimizi kırar. Zaten biz bir şey kazanamıyoruz. Bir de asgari ücreti de şey yaparsak, dikkate alırsak almak zorundayız. Çünkü adam da çalışır, kanuna hakkı. Asgari ücreti vermek zorundayız. Bunu sigorta primi de artıyor. Kaç kağıt olacağını bilmiyorum ama tahmin edeyim ki bize bir şoförün maliyeti, tek şoförün maliyeti sigortasından beraber 13 kağıt falan olacak gibi geliyor. 12-13 kağıt olacak gibi geliyor bana. Tabii tam net değil sigorta primi ama tahmini. Şimdi bunun yanında parçamız yükselmiştir. İşçilik yükselecek. Arabalar artık 9-10 yaşında tamir istiyor. O gün bir arkadaş yaptırmıştı. 96 bin TL tamirine vermişti. Bugün 96 bin adam bir yılda kazanması mümkün değil. Hiçbir başka bir şey yapmazsa. Şimdi gelecek son sistem kamera yaptırık örnek. Bunu da belediyeden, Bakan Hanım'dan rica edeceğiz. Bunlar da yüklü bir miktarda bir para tutuyor. Yani bizim esnafa 480-500 bin dolara yakın bir şey yapıyor. Maliyeti olacak. Bundan dolayı da biz bir destekleme isteyeceğiz. Yani bir kağıt arar olduk ya. Evvelden böyle değildik. Bir tek liraya arar olduk. Sıkıntılı dediklerimiz, diyeceklerimiz bunlar. Lastik fiyatı alabildiğine yükseldi.
Yani yani zam talebiniz var.
Parça alabildiğine yükseldi. Ya tabii tabii. Mazota zaten biz zam aldığımızda 30 bin kağıtken bize bu zam çıktı. Ondan sonra mazot uygulama 27 bin lirayken uygulandı. Bu 27 bin lira yeri geldi 28-29 oldu. Yeri geldi 25 oldu. Ama bu şekillerde aldık. Ama şimdi gelecek şey bizi çok sıkıntıya sokar. Yani bir nefes almaya çalıştık daha doğrusu. Artı bir kazanç.